Merhaba arkadaşlar. Bir kutu açılım videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün Samsung A51 modelini sizinle kutu açılışını yapacağız. Biz bu telefonu Trendyol sitesinden aldık. Trendyol'dan alırken 3600 liraydı fiyatı. Bize bir de Samsung Fit 2 hediye etti yanında. Öyle bir kampanyası vardı. Aslında bizi bu cezbetmişti. Ama enteresan bir şekilde telefona biraz eklemiştik. Hep sepete çıkarmıştık, eklemiştik, çıkarmıştık filan derken sonra durup dururken bize 200 lira bu telefonda indirim yaptı. 3400 gibi çok güzel bir rakama bu telefonu almış olduk. Şimdi bu telefonun sizinle incelemesini yapacağız. Samsung Fit 2'yi bir tarafa alıyorum ve asıl konumuz olan telefona dönüyorum. Şimdi telefonun kutusuna genel olarak baktığımızda arkadaşlar sade bir kutuya sahip olduğunu görüyoruz. Bu sade kutuda işte bakıyoruz. Pek bir açıklama bir şey yok. Şimdi telefonumuzu hemen açalım. Telefonumuzu açtığımızda doğal olarak ilk başta hemen telefonumuz çıkıyor. Telefonu zaten öncesinde biz bir açıp bir içerisine bakmıştık ama ayrıntılı bir kutu açılımı videosu da çekmeye karar verdik. Şimdi telefonumuzu çıkardığımızda telefonu bir tarafa koyuyoruz ve arkadaşlar telefonun kutu içeriğine göz atmaya başlıyoruz. Telefonun kutu içeriğinde siyah bir, telefonumuz siyah olduğu için siyah bir şarj aleti çıkıyor. Sonrasında bir tane Type-C USB kablosu çıkıyor. Bu da siyah, telefon siyah olduğu için uyumlu olması güzel. Sonrasında bir adet de basit bir kulaklık çıkıyor. Yani bu telefona göre çok basit bir kulaklık ama şu anda birçok telefonda kulaklığın çıkmadığını da göz önünde bulundurursak bir artı, yani kullanılabilir. Yani kulak içi kulaklık bile değil. Şimdi ayrıca kutumuzda şeye de bakalım. Kutumuzda bu arka tarafta neler var? Çünkü bazı telefonlarda silikon kılıf çıkmış. Bizde çıkmadı. Bunun içerisinde çıkıyor silikon kılıf. Bir tane sim kart açma iğnemiz var. İçerisinde de diğer belgeler mevcut. Ama buradan bazen silikon kılıf çıkmış. Şimdi telefona dönelim direkt. Telefonumuz arkadaşlar hemen arkadan açıyoruz. Siyah almıştık telefonu ve gördüğünüz gibi telefon gerçekten siyah olmasına karşın prizmatik desenden dolayı renkleri böyle kırıyor ve çok güzel bir görüntü oluyor. Yani tatlı bir siyaha dönüşmüş telefon. Güzel o yönüyle parlak. Ele güzel bir his veriyor. Ve ilk intiba olarak telefon 4 tane kamerası var arka tarafta ve bir tane de flaşı var. Ön tarafta bir tane tam ortada Bir büyükçe bir selfie kamerası var ki bu damla çentik olmaması telefonun aslında bir üst segmente hitap ettiğinde bize gösteren bir ayrıntı olarak karşımıza çıkıyor. Power düğmesi sağ tarafta, onun üstünde hemen ses açma ve kapatma düğmeleri var. Sol tarafta da yine baktığımızda sim kart yuvası ve microSD kart yuvası var. Ve arkadaşlar burada bu telefon çift sim kartlı. Bu telefonla ilgili birçok video var. Ama hepsi 128 GB hafızaya sahip olan ve 6 GB RAM'e sahip olan telefonlar. Bizimki 256 GB RAM'e sahip, özür dilerim, dahili depolama alanına sahip fakat 8 GB RAM'i var. Bu telefonla ilgili çok da ciddi bir kutu açılışı videosuna biz rastlamadık. O yüzden çekme gereği hissettik. Yine aşağı tarafa baktığımızda aşağı tarafta mono hoparlörümüz var. Type-C girişimiz var ve jack girişimiz var kulaklık için. Şimdi telefonun genel itibariyle burada özelliklerine baktığımızda gayet güzel ve bu telefonda çift mikrofon özelliği var ki sesin daha kaliteli olmasını sağlıyor. Hemen telefonumuzu açalım. Evet arkadaşlar. Telefonumuzun ana ekranında böyle hareketli güzel bir ekran koruyucumuz var. Çok da canlı duruyor telefonun ekranı. Şimdi arkadaşlar hemen telefonumuzun ana ekranına giriyoruz. Ana ekran gayet tatlı, gayet güzel o da. Telefonun ekranının kalitesi ve parlaklığı çok güzel. Ama şu anda ben göz koruma modunda kullandığım için tabii onu siz görememiş olabilirsiniz. O göz koruma modunu kaldırabilirsiniz. Gözler hassas olanlar için o da güzel bir özellik. Telefon genel itibariyle çok iyi. Telefon Android 11 yüklü olarak geliyor. Baktığımızda birçok özelliği buradan görebiliyoruz ki böyle yaptığımızda daha çok hızlı menüleri görebiliyoruz. Aynı zamanda telefon böyle yaptığımızda işte diğer menülere giriyor. İçerisinde Trendyol gibi birçok uygulama zaten yüklü geliyor. Telefon genel itibariyle çok güzel bir telefon. Herkese tavsiye edebiliriz. Özellikle bu fiyat segmentinde alınabilecek çok güzel bir telefon olduğunu düşündük. Sadece telefon daha ağır olacağını düşünmüştük. Hafif bir telefon. O yönüyle de gayet güzel. Bir tek silikon kılıf alınarak yıllarca kullanılabilir ve birçok ihtiyacımızı uzun yıllar karşılayabilecek özellikteki bir telefon. Renk tercihi tamamen size ait. Yine sorularınız olursa yorumlar kısmında yazın. Cevaplamaya çalışacağım. Yine detaylı bir inceleme videosu da çekebiliriz gelecek taleplere göre. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.